Evet, dördüncü testimizle devam ediyoruz. Arkadaşlar bize fx'in grafiğini vermiş fakat bizden fx eksi iki istiyor. Ne anlamalıyız buradan? X eksi ikiyi sıfır yapan x değeri artı ikidir. Demek ki grafik iki birim sağa ötelenmeli. Şimdi şu eksi iki noktası şuraya gelmeli. Eksi üç noktası şöyle çizecek olursam şuraya gelmeli. Sanırım bakın şöyle bir grafik olacak. Bunu veren şıkkımızda hangi şıkta var? C seçeneğinde mevcut. İkinci sorumuza geldik. İkinci soruda da arkadaşlar fx'e iki ekle demiş. Bu fx'in grafiği ise biz bunu iki birim yukarı öteleyeceğiz. Ve şuradaki noktanın ordinatı iki olacak. Buna veren şıkkımız Edirne'dir. Üçüncü sorumuza geldik. Şimdi arkadaşlar fx eşittir sıfır denkleminin kökleri eksi beş, eksi iki ve dört değerleridir. Fx eksi bir eşittir sıfır demek, x eksi biri sıfır yapan x değeri artı birdir. Demek ki biz kökleri bir birim arttıracağız. Ne olur arkadaşlar? Eksi beşe bir ekledik. Eksi ikiye bir ekledik. dörde de bir ekledik. Ve bunların toplamını sormuş. Bunların toplamı da sıfır yapacaktır. Evet, buraya geldik. Şimdi böyle bir fonksiyon grafiğini vermiş. Şimdi bakın önce biz burada artanlık azanlık var değil mi? Şimdi arkadaşlar tepe noktalarına göre bir işaret tablosu yapalım. Tepe noktalarına göre bir işaret tablosu yapalım. Nedir tepe noktaları? Eksi bir var. beş var. Nereden başlıyor? Başlangıcım eksi altı, bitişim de yedi. Şimdi baktığınızda, baktığınızda beş ile yedi arasında bu fonksiyon artan. Eksi bir ile beş aralığında azalan, eksi altıdan eksi bire kadar yine artan. Şimdi buna göre yorumlar yapacağım. Mesela bakıyorum eksi dört ile dört aralığı şöyle şuradan şuraya kadar hem artan kısım hem azalan kısım var. Artandır demiş. Bu yanlış. F fonksiyonu sıfır ile yedi aralığında artandır demiş. Şimdi sıfır şuralarda bir yerde. Arkadaşlar şu ikisini kıyasladığımda azalan ve artandır. Bu da yanlış. Eksi altı ile eksi bir aralığında azalandır. Yanlış, artan olmalıydı. beş ile yedi aralığında azalandır. Yanlış, artan olmalıydı. Eksi bir ile beş aralığında azalandır. Evet, görüyoruz. Demek ki cevabımız E seçeneği.
Beşinci sorumuza geldik. Şimdi yine şöyle bir tık büyütelim. Tablomuzu yapalım. Bu biraz daha bize kolaylık sağlar tabi. Tepe noktalarımız eksi üç var, bir var, bir de yedi var değil mi? Eksi üç var, bir var, bir de yedi var. Şimdi bak buna göre yapacağım. Neden bu kadar büyük bir tablo yazdım ben de bilmiyorum. Eksi üç var, bir var, yedi var. Şimdi arkadaşlar yediden büyük değerler için bu fonksiyon artıyor. bir ile yedi aralığında sabit. Sonra e, eksi üçten bire kadar azalıyor. Sonra başlangıçta da artıyor. Bak böyle yapıyorsun. Artıyor hocam. Azalıyor hocam. Sabit hocam. Sonra artıyor hocam diyorsun. Tabi bu neyin grafiği? Baktığınızda arkadaşlar bunlar f x eksi bir fonksiyon için bu geçerli. Şimdi bizden istediği şey şu. Ee, fx eksi iki var, fx eksi üç var. Ha, bunlar değişmiş. Şimdi bakalım. Şimdi x eksi ikiye gitmek için x gördüğüm yere ne yazmalıyım? X eksi bir yazmalıyım. X eksi bir yazmak demek bir birim sağa ötelemek demektir. Yani A şıkkı için burası eksi iki noktası olur. Burası iki noktası olur. Burası sekiz noktası olur. Şimdi demiş ki eksi ikiden küçük değerler için artandır demiş. Evet, bu doğru. Çünkü artık şurası eksi iki oldu. Şimdi şuraya geldim. Fx eksi iki fonksiyonunun görüntü kümesi eksi altıya ikidir diye sormuş. E şimdi baktığında, baktığında senin için normalde görüntü kümem eksi dörtten kaça kadar gidiyor? dörde kadar gidiyor. Görüntü kümem eksi dörtten dörde kadar. Ama ne yapmış bunları? iki birim azaltmış. Bakın fx eksi iki diyor. O zaman ne diyeceksin? Eksi dördü iki azalt. dördü de iki azalt. Eksi altı ile iki kapalı aralığındadır. Bu da doğru. Eksi dört ile sıfır aralığında fx azalandır. Şimdi fx için yazacağım. Fx için onu kırmızıyla gösterelim. Arkadaşlar x eksi bir x yapmak için x'in x artı bir yazarsınız. Demek ki bu eğri bir birim sola ötelenir. Eksi dört, sıfır ve altı olur. Yani bu eksi üç, bir, yedi yerine bunları kullanacağım. Eksi dört ile sıfır aralığı şu aralık azalandır demiş. Evet, bu da doğru. Fx eksi üç fonksiyonunun görüntü kümesi eksi yediye bir demiş. Arkadaşlar görüntü kümesi x ötelemeleriyle değişmez. O yüzden bu yanlış. Aranan cevap bu.
E şıkkında kontrol edelim. iki tane fx artı bir fonksiyonu görüntü kümesi eksi sekize sekiz. Fx'in görüntü, fx eksi birin görüntü kümesi eksi dörde dört ise fx artı birin görüntü kümesi de eksi dörde dört olacak. Ama bunun iki katını istemiş. iki ile çarptığımda görüntüler de iki katına çıkacaktır. Eksi sekizden sekize kadar bu E şıkkı da doğru olacak. Evet, buraya geldim. Demiş ki fx'in grafiğini verilmiş ve bizden istenilen ne? Mutlak fx'i istiyor arkadaşlar. Şimdi fx'in grafiği buysa mutlak fx demek asla negatif çıkamaz. Şimdi şuraya kadar geldi. Sonra buradan arkadaşlar alt taraftakileri yukarı yansıtıyorsunuz. Aslında yaptığımız bu. Negatif olan kısmı pozitif olarak yazıyoruz. Ve böyle bir şık arıyorum. Bu şıkka baktığımda bunu veren şık da Ceyhan seçeneğinde olacak. Peki buraya geldim. Şimdi fx artı biri vermiş arkadaşlar. iki f üç x negatif eşitsizliğini soruyor. Şimdi önce siz burada x gördüğünüz yere x eksi bir yazarsanız ne elde edersiniz? F'de x eksi bir artı birden fx elde edersiniz. Demek ki fx'i elde etmek için x gördüğüm yere x eksi bir yazacağım. Bu ne demek? Köklerimiz arkadaşlar bir birim sağ ötelenecek. Yani eksi dört yerine eksi beşi alacaksın. üç yerine e, pardon eksi dört yerine artı e, eksi üçü alacaksın. üç yerine dördü alacaksın. altı yerine de yediyi alacaksın. yedide çift katlı kök var. Bu fx için arkadaşlar. Bu fx için. yediden büyük değerler için baktığımda artı yedide çift katlı kök var. Hala artı, eksi artı olacaktır. Şimdi bana diyorsa ki f üç x diyorsa arkadaşlar bunun anlamı şu. Kökleri ne yapacağım? üçe bölmem lazım. Yani burası ne olur? Eksi bir olur artık şurası. Burası ne olur? dört bölü üç olur. Burası da yedi bölü üç olur. Şimdi arkadaşlar iki f üç x negatifse f üç x'in de negatif olmasını istiyor. Şimdi f üç x artık köklerimiz kırmızıyla yazdığımız sayılar. Şimdi bunun negatif olduğu kısım hangi kısımdır? Eksi bir ile dört bölü üç aralığında olacak. Eksi bir ile dört bölü üç aralığında olan sayılar bir sıfır var bir de bir var. Ne olur bunları toplarsak cevap bir çıkacaktır. Evet, buraya geldik. Bunu küçültelim.
Demiş ki hangisinde daima artandır diye sormuş arkadaşlar. E şimdi ben bunun grafiğini çizsem bence daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar x kare eksi on altı dediğimiz fonksiyon, sanırım onu siyahla göstereyim. Şöyle bir grafik, tepe noktası da burada. Y eksinin üzerinde. Burası eksi dört noktası, burası artı dört noktası olacak. Ama bana bunun mutlak değerini sorduğunda az önceki soruda gösterdim. Üst tarafta sorun yok x eksenin üstünde ama alt tarafı yukarı yansıtıyorsunuz. Yani şu maviyle çizdiğim şu artık fx'in grafiği oluyor. Arkadaşlar sürekli artmasını istiyorsan, sürekli artmasını istiyorsan ne dersin? Şimdi mesela e, eksi sonsuzdan eksi dörde kadar, eksi sonsuzdan eksi dörde kadar azalan. Şöyle yapalım, yeşille gösterelim. Şurası azalan. Gördük mü? Sonra bu artmaya başlıyor burada. Eksi dört ile sıfır arasında artmış. O burada var zaten. Cevap B diyorum o zaman. sıfırdan dörde kadar azalmış. dörtten artı sonsuza kadar yine artmaya başlamış. dörtten artı sonsuza kadar olmadığı için cevabımız B seçeneği. Evet. Şimdi buraya geldik. Şimdi baktığımızda eksi üçten beşe kadar, eksi üçten beşe kadar x değerleriyle sınırlanmış bir fonksiyon var. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun maksimum değeri nedir? Maksimum değeri altıdır. Peki hangi noktada altıyı alıyor? Bakın şuradan görebilirsiniz. Hangi noktada altıyı almış? Eksi birde. O zaman x eşittir eksi bir için maksimum değerini alır diyorum. bir kesinlikle doğru. Daha sonra arkadaşlar minimum değeri nedir? Minimum değeri eksi dörttür. O da hangisi için? X eşittir üç için oluyor. Bakın şöyle gösterebilirsiniz. Şimdi demiş ki arkadaşlar bu fonksiyonun görüntü kümesi eksi sekize on iki. Şimdi ben önce fx'in görüntü kümesine odaklanacağım. En az eksi dört olmuş, maksimum altı olmuş. Eksi dörtten altıya kadardır. Arkadaşlar sağa ve sola ötelemek görüntüleri etkilemez. Yani şu fx eksi birin görüntüsü de aynı olur. Ne yapacağım? Önce bunları iki ile çarpacağım. Ne olur iki ile çarparsam? Eksi sekize on iki olur. Sonra da ne yapıyormuşum? bir ekliyorum. bir eklersek arkadaşlar eksi yediye on üç olacak. Ama bu adam bana tam tersi söylemiş. iki kesinlikle yanlış. İçinde iki olan şıklardan kurtulmaya çalışacağım. Hemen kurtulayım.
Şöyle yapalım. İçinde iki olan şıklardan kurtuluyorum. E bir kesin doğru. üçe bakalım o zaman. Şimdi tanım kümesinden bahsetmiş arkadaşlar. Tanım kümesi. Onu da ne yapalım? Temizleyeyim şurayı bir. Tanım kümesi. Baktığımda tanım kümesi eksi üçten beşe kadar. Şimdi fx için tanım kümesi eksi üçten beşe kadar. Ezan sesini de duyuyorsunuz. Çünkü sabahın şu anda arkadaşlar beş kırkta ders anlatıyorum size. Şimdi f iki x lazım arkadaşlar. f iki x deyince ne yapacağız? Burada iki ile çarpmış. Tam tersi x değerlerini ikiye böleceğim. Daha sonra bunları üç birim yukarı taşıyacağım. Bunları üç birim yukarı taşıyınca tanım kümesi etkilenmeyecek. O yüzden üçüncüsü de doğru. Birinciyi zaten doğru bulmuştuk. Cevap bir, üç olacaktır. Buraya geldim. Şimdi bana demiş ki bu fonksiyon f x eksi birin. Şimdi biz önce bir x'i bulalım. Şimdi fx'i nasıl bulursunuz? Bu fonksiyonda x gördüğünüz yere x artı bir yazarak. Demek ki bu değerleri fx'in arkadaşlar köklerini bulmak istiyorsak ne olacaktır? Ne olacaktır? Bu kökleri bir birim sola ötelemem lazım. Yani şurası eksi dörde karşılık gelecek. Burası da üçe karşılık gelecek. Tamam mı? Neyi bulmuş oluyorum o zaman? Fx'i bulmuş oluyorum. Yani burası fx'e dönüşmüş oldu. Daha sonra arkadaşlar f eksi x'i bulmak istiyorum. F eksi x'i nasıl bulursunuz? Y eksene göre simetrisini alacaksınız. Yani şu sol tarafı sağ tarafa yansıtacaksın. Sağ tarafı da sol tarafa yansıtacaksın. Yani bu sıfıra üçe gidiyorsa burada tam tersi. Yani şuraya ben kendim çizeyim hatta. Arkadaşlar. Şimdi mesela şurada görüyorsunuz sıfır ile üçte bir çukur var ya. Bu tam tersi ne olacaktır? Eksi üç ile sıfır olacaktır. Şurada bakıyorum sıfırdan eksi dörde kadar var ya. Burada da sıfırdan kaça kadar olacaktır? dörde kadar olacaktır. Böyle bir şey arıyorum. Bunu veren şıkkımda hangisi olacaktır? Edirne şıkkı olmuş olacak. Ha, tabii şimdi şunu söylemedim yalnız. Bu tam sıfırdan geçmeyecek. Biz bunu bir birim sağa taşıdığımızda şu sıfır noktası da ne olacak arkadaşlar? bire ötelenmiş olacaktır. Evet, son sorumuz fx fonksiyonu için aşağıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Fx ile f eksi x y eksene göre simetriktir. Doğru. Fx artı bir fx'in bir birim sola ötelenmiş halidir. Evet, o da doğru. F bir eksi x arkadaşlar f eksi x'in bir birim sola ötelenmiş halidir. Bunu şöyle yazalım. F eksi x'te arkadaşlar bunu bir birim sola ötelersek, biz bunu bir birim sola ötelersek neyi buluruz? F Eksi x eksi biri buluruz. Yani bir eksi x'i bulmayız. O yüzden bu yanlış. Cevap bir, iki Ceyhan olacaktır.